Ben bunu tam iyisini bulurum diyor lan. Ha, arkadaşlar karşınızda Clash of Clans hileli. Uhu. <laughs> Buna koyayım kafayı yiyeceğiz. Arkadaşlar şaka maka bir yana Clash of Clans hileli bir oyunda karşınızdayım. Arkadaşlar bakın en sonki savaşında Yasin gel seni seveyim Navin diye arkadaşlar Eligan dedi arkadaşlar, öyle bir savaştım ki bak ziyaret diye. Ne ziyareti, tekrar başladı dostum. Oyun niye, telefon niye kasıyor bir dostum? Dostum Michael yandan Michael. Şimdi dostlar şuraya geliyoruz. Saldırı günlüğü evet tekrar. Tekrarla dostum. Arkadaşlar bakın. 3000 kişiyle arkadaşlar saldıracağım. Bakın şu anlık 1000 kişi değil mi? Evet. Bunlar birazdan ben kopyalayacağım. Burası değil lan. Burası değil. Başkası bu. Bu öteki kişi. Navi bu. Navi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bak burada 1000 kişi saldırdı. Bak daha bak şey adam yolluyorsun yani. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi devler yürüdüğü yere yıkıyorlar yani hiç şey etmiyor yani elini kuma de şey etmiyor yani uğraşmıyorlar. Adamlar üzerine yıkılıyor. O kadar güçlüler yani. 300 kişi arkadaşlar bak şu an 300 kişi sahada yani. Evet yıkmış durumdayız şu an. Perişan etmiş durumdayız. <laughs> Oyun kasmaya başladı amına koyayım. Gel aslanlarım yıkın orayı. Aslanlarım benim. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani orayı yıktık. 52 almışız. Arkadaşlar en son göstereyim ben size 3000 kişilik bir savaşı. Bu alamayız, burayı alırız bence ama 8 puan olmaz ya. Burada 8. Dayı ama sizin için her şeyi atlamak zorundayım dayıcım. Her şey sizin için. Ben ne demiştim, ne demiştim arkadaşlar. Bak de yık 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 at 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 at. Şuraya doldu lan bu ya. Ha, doldu. Beyimize gelmiş, hoş geldin güvenci. Bu şurada doldu dayı, doldu doldu doldu. Uhu. Yerle yeksan ettiler resmen ha. Oğlum perişan ettiler lan. Bak şöyle şöyle dedim. Ha, yıksınlar iyice. Oğlum şu ordunun çokluğuna bak lan. 400 kişilik bir ordu. Ey, oh shit. 265 ya, ben kendi hesabımı kitabımı. <laughs> Hesap deyin kitap diyorum, günah yemeyeyim ama malak olsun da. Şimdi dostum Michael bu ne diyorlar? Barış yap. Kanka sen istersin de ben barış yapmaz mıyım?
Bir başta da baş yap hadi. Şap ne ya şap şap. Hadi sen istediğin cinsten dayı. Bunu da ver sana. Dolu diyor, dolu içi doldu meyhaneci, yanıyor içim içim. Doldu lan meyhaneci, yanıyor içim içim. Şunu bas. Bas bas paralı Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Günah gireceğiz bu dünyada Leyla yüzünden. Tövbe estağfurullah tövbe. Doldu da şimdi 430. Şimdi saldırı içerisinde şimdi eşleşme bul diyelim. Eşleşme bulalım. Eşleşelim. Eşleşmemiş. Ne biliyorsun amına koyayım kardeş sen ya. Ne diyorsun kardeş sen? Olmaz, 9 puan olmaz. 9 puan olmaz. Eksi 7 puan olmaz. 7 puan olmaz. 7 puan olmaz dayı. Bana bir güzel bir puan da şöyle 46 40 olsun, 20 olsun. 54 diyor. Yani sen bu alırsan diyor 54 puan biz sana vereceğiz diyor ama çok zor bir savaş olacak arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Şöyle bir saldıralım. Yere eksi edelim burada arkadaşlar. Her taraftan saldıralım buranın. Her yakasından dayı. Her yakasından saldıralım. Doldu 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 doldu. Şöyle doldu kankam. İyice dolduralım buraları, fulleme aslanım benim. Aha. Denk 900. 9. Şurada ya aynı şekilde. Bak aldı meyhaneci yanıyor içim içim. 800 evet 84 oldu, %84. Şu an savaş alanı kaldı dayı. Şu fullüm dolduralım şuraya dayı. Ondan sonra iksirlerimizi kullanalım. Hadi iksirimizi kullanalım dayı. Kullanalım, kullanalım.
Arkadaşlar gördünüz mü ya, bayağı bir şey de çıkamıyoruz ya, geçtik. Neden bu çanak falan ya? Ne oluyor, geçtik yok ya resmen ya. Çok çok zor ya geçmemiz ya. Ne oldu bilmiyorum ki. Geçemiyoruz asla asla bilmiyorum ya. Bir de bakarken dayı, bakarken geçiş yok. Bütün metodu kullandım dayı, bir şekilde geçemiyoruz. Hani bir de perişan ediyor. Yılmaz istiyor olmasına rağmen perişan ettiler arkadaşlar ordumuzu. Ordumuzu perişan ettiler. Yani galip galip güvenet dayı anlayamam. Birden çok ordumuzu perişan ettiler. Yıktılar bizi. Savaş bitti dayı zaten savaşın neticesi belli. Dayı hiç gerek yok. 18 aldık. Tamam şükür buna da. <clears throat> Gelelim şuraya dayı. Ananı avradını siken ben senin reklam gibinin. Dayı bak reklam verme, tamam hilelisin bu kadar, tamam hilelisin kanka yani sonrasında ama bu kadar yani şey yapma ya, video zaman okuyayım. Adam ne bilsin seni videoda Barışçığım. Gel amına koyayım gel. Yükselt dayı. Gelesin gelesin şurada gayda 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 gayda. Tam şu, o değil lan amına koyayım. Ha, iyi. Güzel. Doğru dayı. Büyü üreteceksin dayı, üreteceksin büyü. Şu kolonlama büyüsü üreteceksin. 2000, 2240, 2240 falan, tamam büyü üret. Ne büyüsü üreteceğim ben? Bu neydi dayı? Klonlama. Aynen klonlama büyüsü. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bayağı çok büyük klonlama büyüsü. Ondan satayım. Dokan 1 kate değil lan, 1 kate büyü üret. Klonlama büyüsü. Doldu bunu komple. Doldu doldu doldu. Şimdi gelelim arkadaşlar saldırı bölümüne gelelim. Saldırı bölümü. Şu tek oyuncu gelelim bir. Aynen saldırı diyelim kanka. Bakalım kim galip gelecek göreceğiz. Ananı satayım. Vay. Diyorsun yani. Siz beni yenemezsiniz. Ama büyüsünü aç.
Hadi bakalım şimdi bakalım el mi yaman bel mi yaman göreceğiz. El mi yamanmış bel mi yamanmış göreceğiz dayıcım. Aynen de öyle dayıcım. Şu bir at böyle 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 at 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 at. At dayıcım at. Kullanamıyorsun at. Evet evet. Oha oha oha. Telefon kasıyor oha. Oha perişan ettik dayıcım. Muhteşem. Biraz daha yavaş olmalıyız. Ananı satayım, tam 1000 kişi oldu lan burası. He? Ananı satayım. Ordumuz amına manyaklaştı iyice. Büyüler geçiyor herhalde üzerlerinden. Aynen öyle, büyüler geçti. Bütün büyüleri kullandık herhalde. Evet, yeniden mevzeme için aslanım benim yok. Okey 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 okey. Okey denk. Gelelim şuraya. Ödül al. Arkadaşlar bakın size göstermek istediğim, yani size demek istediğim şey şudur. Bakın şu geleceğim gelen kutusu değil. Microsoft 10 daha ne diyorsun kanka hiç anlamış değilim ama neyse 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 neyse. Ali Gangsta'ydı arkadaşlar. Ben bakın bu Ali Gangsta'yı öyle bir saldırdım ki yani hani anlatma dışında yani şöyle ekranı büyütmek istiyorum ben size. 4 2x 2x'e bakın başlıyoruz. Şu an 2x'teyiz. Evet şu an iki tane şeyden yok ettik. Evet şu an klonladık dayıcım. Yani çoğalttık yani şu an. Çoğaltıyoruz. Aa, evet şimdi yavaştan başka kastı yavaş telefon. Birazdan daha da kasacak. Daha hızlı yani. Daha şiddetli. 2x'teyiz şu an. 4x'e basalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani öyle bir klonlama yaptım ki yani öyle bir savaş yaptım ki yani telefon bile yani nasıl söyleyebilirim, beyni yandı amına koyayım. Telefon ne oluyor, telefon ne oluyor amına koyayım, bu ne lan, ne tatlı bu diyor amına koyayım kendi kendine. Evet evet o tarafta bir klonlama oluyor arkadaşlar, göz yüze klonlama. <clears throat> Yani nasıl söyleyeyim, mesela bir taneden 10 tane yapmalıyız mu saatte. E mesela demin yüzde şey atıyorsun ya. Aa, düşün mesela 100. 5K 100. Aa, düşün 5K 100. 500 falan eder değil mi? Da 500 falan eder. 5K 100. 5K 100 500 lira değil mi?
Ben 5000 ne alaka amına koyayım. 5 bin olsa 5000 olsa başımdan ne yapıyorsun amına koyayım? Seni kim okudu? Sen okudan senin okuduğun mektebe ne ya mektep yok amına koyayım. Senin ben beynin. Arkadaşlar şimdi bir ara yani bayağı bir yani telefon kastı yani, bakın bu arada falan aşırı şekilde kastı klonlama olduğu için. Evet dön, evet dön diyorum kanka. Yani telefon yani kastı yani. Telefon kasıyor oyunda şu an. Yani öyle bir şiddetli bir savaş oldu arkadaşlar ama kazanan bizdik yani. Galip gelen bizdik. Bakın şuraya biraz sabret evet. 2 dakika o 20 dakika oldu farkındayım ama %100 kazandık yani. Şey yoktu yani, nasıl söyleyebilirim, kazanmazlık etmedik, kazandık yani. <laughs> Kazanmazlık etmek demek ya. Şimdi aslanla gelelim şuraya. Mesela şunu bir birlik küvet diyelim. Her seferinde geliyorum, bu da birlik küvet. Keşke şu yakın, daha yakın olsaydı. Gel gel gelesin. Hop durasın kardeş. Dolu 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 be meyhaneci. Yanıyor içim içim. Eşleşme bul diyelim dostum bakalım. Bize iyi bir eşleşme bulacak mı? Şimdi bakıyorum bu taraf yeni mi? Evet, yenmesi kolay bir lokma. Şu oğlum cidden bu kolay bir lokma lan. Kolay lokma kanka bu sefer. Şimdi bak şu aslanlar bu tarafa saldı. Dur bu. Niye ben niye uğraşıyorum? Her tarafa şöyle vuralım dayı. Her taraftan saldırsınlar. Aynen öyle. Aynen öyle dayı. Aynen öyle. Her taraf saldırsın. Her taraftan saldı. Her tarafta yapsınlar dayıcım. Niye ben her taraftan saldırtmam ki? Her taraftan yapsa saldırdım. Tek bir tarafta olmaz ki. Buraya biraz çok yükleyen dayı. Aynen müthiş. Eyvallah koçum. Eyvallah dostum. Bir arada bunlar savaşsın dayı. Hep bizim bu adam savaşıyor. Bir adımla savaşsın. Bunlar ne işe yarayacakmış? Şu klonlamayı bunlar kullansın dayı. Aynen. Evet. Düşündüğüme göre düşündüğümden daha kötü oldu. Evet. Aslandan bakalım kim galip geldi? Tabii ki de biz galip geleceğiz. Tabii ki de biz galip geleceğiz. Tabii ki de biz kazanacağız savaş Allah'ın izniyle. Arada bir sürü kişi var. Nasıl galip gelmeyeceksin ki? Öyle düşün ya. Bir sürü kişi var. Şu an at böyle böyle. Böyle hepsi atlıyor buraya. Anlayamadım. Oo tamamdır. <laughs> Büyü olmasa ben bir ihtimal oyunda. <laughs> Değil olmaz oyunda. Oo ikinci yıldız da aldık. %96, %97 olsun ne ettik? Şu kullanılan büyüsünü at dayı şöyle. At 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 at. Ananı satayım. Bütün kullanımı kullandık.
Ve hala kalp demet dayıcım. Saçma. Çok saçma bir durum dostum. Saldı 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 saldı. Oğlum bu ne lan? 700 kişi. Evet, kazandık mı kazandık. Dostlar gördüğünüz üzere kazandık savaşı. 54 puanlık kazanıyor. Kupa aldık. Reklamda geldi. Gel dostum, ne diyeceksin? Anti kuntin, evet. Manti kuntin. Seni yapacağın reklamın amına. Dostlarım şimdi XP gelsem çok mutlu olacağım. Arkadaşlar şu artık boya kadar videomuz kaç dakika olmuş? 16 dakika. Dostlarım 16 dakika oldu. 3000 kişilik, 2000, 200, 3000 kişilik bir oraya saldırışımı gösterdim. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu seriye iyi bir izleme gelirse Clash of Clans hileli oyun nasıl indirdiğimi, nasıl indirdiğini size göstereceğim. Göstereceğim, göstereceğim. Ama siz de bana like atacaksınız, oluyor mu li? Ya da arkadaşlar Türkçe mi konuştum, Kürtçe mi konuştum, nece konuştum ben bilmiyorum. Siz yine de like atın bana. Belki beni mutlu edersiniz. Goodbye. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet yolunuz açık olsun. Sevgilisi olmayanlar sevgilisi olsun. Parası olmayanlar parası olsun. Benim de milyonlarca abonem olsun inşallah. <laughs> Hadi görüşürüz.